Kilise için çalışmalara bin dokuz yüzlerin başında çalışmalara başlamış ki iyi bir Katolik inancına sahip olan Raymond Péré, e, bu işi de üstlenmiş. Hatta kilisenin girişinde Raymond Péré'nin, e, buranın mimarı olduğuna dair bir kitabe de.
Merhabalar, otuz beş Punto'ya hoş geldiniz. Cenk Berkant hocamızla ikinci programdayız. Bugünün konusu Raymond Péré. Ee, hocam Raymond Péré İzmir için neden önemli? Raymond Péré kimdir?
Raymond Péré yirmi sekiz Mayıs bin sekiz yüz elli dört yılında Güneybatı Fransa'da Landes iline bağlı Roquefort kasabasında doğmuş bir yapı ustasının oğludur. Raymond Péré İzmir için çok önemli çünkü, e, İzmir Saat Kulesi'nin mimarı olarak biliniyor. E, tüm İzmirlilerin aklında, e, bir yer etmiş kişi. En azından sokaklarda bile karşılaştığımız insanlar Raymond Péré dediğinde, dendiğinde aklın, akıllarında bir şeyler oluşuyor. Raymond Péré bir yapı ustasının oğlu olduğunu söylemiştik. Babasının işinden dolayı mimarlığa, e, ilgi duymuş ve, e, doğduğu kasabanın yakınlarındaki Bordeaux kentindeki Bordeaux Güzel Sanatlar Akademisi'nde, e, mimarlık eğitimi almış.
Bir Bordolu dediniz. Bir Bordolu Raymond Péré İzmir'e ilk ne zaman ayak basıyor?
Evet. Evet.
Ne vesileyle?
Bu çok ilginç. bin sekiz yüz seksen bir yılında, e, İzmir'de arkadaşı Monsieur Cave'nin, e, Fransızca öğretmenliği yapan arkadaşı Monsieur Cave'nin, e, yardımcısı olarak İzmir'e geliyor. Onun yerine ders vermek için Fransızca öğretmeni olarak geliyor ve, e, bir mimar olarak, e, kariyerine İzmir'de devam ediyor. E, tabii ki gelir gelmez de bir, e, ev bulması lazım. Levantenlerden ev kiralayan Russo ailesi var. Russo'ların kızı Anais'le, e, yakınlaşma başlıyor ve onunla evlenip bir, e, Levanten haline geliyor Raymond Péré.
İzmir'e damat geliyor diye.
Evet, evet, kesinlikle böyle, bunu söyleyebiliriz.
Raymond Péré'nin İzmir'deki aktif yıllarını, e, dönemlerini nasıl söyleyebiliriz?
Evet, e, bin sekiz yüz seksen birde İzmir'e geldiğini biliyoruz. seksen birden itibaren, e, ticaret yıllıklarına baktığımızda doksanlardan itibaren, çünkü Fransızca çıkan ticaret yıllıkları var. Oralarda, e, mimarların, mühendislerin, ressamların, e, avukatların hepsinin, e, kayıtları, ilanları var. Oradan biliyoruz. E, Raymond Péré, e, yaklaşık doksanlardan itibaren İzmir'de aktif olarak mimarlık, e, mesleğini yürütüyor ve ölümüne kadar bin dokuz yüz yirmi dokuz yılına kadar zaten İzmir'de vefat ediyor. Kariyerini sürdürüyor. Tüm kariyeri İzmir'de, e, geçmiş ama İstanbul'da ve Adana'da işler yaptığını da biliyoruz. Bunlar da Osmanlı arşivlerinde yaptığımız araştırmalar sonucunda ortaya çıktı.
Şu anki söyleşimizi Saint Helen Karşıyaka Kilisesi'nde, Kilise Sokağı'nda gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Acaba Saint Helen Kilisesi'nin içinde bulunduğumuz bu yerle Raymond Péré'nin bağlantısı nedir?
Evet. Ee, Karşıyaka'daki Katolik cemaati, e, büyümeye başlayınca burada da bir kilise inşa etme, e, düşüncesi ortaya çıkmış. Osmanlı Sultanı'nın da izniyle birlikte, izin belgesiyle birlikte, e, kilise için çalışmalara, bin dokuz yüzlerin başında çalışmalara başlamış ki iyi bir Katolik inancına sahip olan Raymond Péré, e, bu işi de üstlenmiş. Hatta kilisenin girişinde Raymond Péré'nin, e, buranın mimarı olduğuna dair bir kitabe de, e, mevcut.
E, kilisenin e, kutsal taşı, ilk e, kutsal taşı bin dokuz yüz dört yılında konuluyor ve e, dört yıl süren inşa e, sürecinden sonra bin dokuz yüz sekiz yılında içinde bulunduğumuz bu neogotik stilde Avrupa'da çok yaygın olan bin, bin sekiz yüzlerin sonları bin dokuz yüzlerin başlarında çok yaygın olan e, tarihsel canlandırmacı akımlardan birisi olan gotik canlandırmacı e, diye e, Türkçe'ye çevirebileceğimiz neogotik akımda e, bu kiliseyi tasarlamış ve içinde bulunduğumuz bu yapıda günümüze ulaşabilmiş. Akustiği de görüyorsunuz. Çok güzel bir yapı. Bir sanat tarihçisi olarak ben de çok beğeniyorum bu yapıyı.
Peki hocam, Saat Kulesi'nin hikayesini sizden dinleyebilir miyiz? Raymond Péré, Saat Kulesi, bu çok büyük bir iş. Bu işi ne zaman almış, ne zaman bitirmiş?
Evet. E, Saat Kulesi'nin inşası ise şöyle e, gelişiyor. bin dokuz yüz bir yılına gelindiğinde Sultan e, Ab-, ikinci Abdülhamit'in tahta çıkışının yirmi beşinci e, yıl dönümü vesilesiyle İzmir'de bir e, saat kulesi inşa edilmesi düşünülüyor. Dönemin e, İzmir Valisi Mehmet Kamil Paşa e, başkanlığında bir komisyon oluşturuluyor. Bu komisyonun seçimi de e, kentteki usta mimar Raymond Péré oluyor. Raymond Péré'ye e, bu e, iş ihale ediliyor ve e, İzmir'in sembolü olan e, Saat Kulemiz de Raymond Péré'nin tasarımı olarak günümüze ulaşmış e, vaziyette.
Peki ya hiç inşa edilmemiş ikinci Meşrutiyet anıtı?
Evet, bir de ikinci Meşrutiyet anıtı var. Péré çok aktif, çok yaratıcı bir mimar. E, bin dokuz yüz sekizden sonra e, devam eden süreçte ikinci Meşrutiyet'in ilanı, ikinci Abdülhamit'in tahttan indirilmesi ve e, devam eden süreçte e, kent Osmanlı İmparatorluğu'nda e, Meşrutiyet anıtları e, inşa edilmesi fikri ortaya çıkıyor. Péré de bunun için bir çizim yapmış. Osmanlı arşivlerinde bunu da bulduk ama gerçekleştirilemedi. Bu İstanbul'da mı olacaktı, İzmir'de mi olacaktı? Bunu bilemiyoruz. Sadece böyle bunun bir kaydı var. Şu anda da ekranda bunu görmektesiniz.
Şu ana kadar hep Raymond Péré'nin aslında en bayrak, en çok bilinen, popüler kültüre en çok mal olmuş şeylerinden bahsettik.
Evet.
Peki İzmir için Raymond Péré bu binaların, bu yapıların dışında ne ifade ediyor? Başka nerelere dokunmuş Raymond Péré?
E, Fransız Konsolosluğu'nun mimarı olarak da çalışıyor. E, günümüzde Alsancak Devlet Hastanesi olarak bildiğimiz e, yapının acil servisi tarihi bir yapıdır zaten, önünden geçerken fark edersiniz. O tarihi yapı zamanın Fransız Hastanesi'ne ek bir yapı olarak e, tasarlanmış yine Raymond Péré tarafından. E, ardından e, yine Raymond Péré'nin restorasyonlar yaptığını e, biliyoruz. E, bin dokuz yüz yirmi iki İzmir yangınından sonra Fransız Konsolosluğu yıkılmamıştı ama harap olmuştu. O Günümüzdeki kordonda yer alan Fransız Konsolosluğu ki günümüzde Arkas Sanat Merkezi olarak hizmet veriyor. O yapının mimarı değil ama restoratörü olarak Raymond Péré'yi biliyoruz. Ayrıca e, Saint Polycarp Kilisesi İzmir e, için çok önemli bir yapı. Ta kentimizdeki en eski kilise ve bu e, kilisenin de restorasyonunu e, bin sekiz yüz doksan altı tarihinde e, Raymond Péré üstlenmiş ki e, artık günümüzde e, yapı tekrar hizmete açılacak. E, bu e, vesileyle e, onu da haber vermiş olalım.
Siz bize çekimlerden önce Raymond Péré'nin elinden çıkmış on adet eskiz, e, göndermiştiniz.
Evet.
Bu eskizlerden biraz bahsedebilir miyiz? O binalar, e, nerelerde?
Tabii. E, Raymond Péré'nin güçlü bir Katolik inancına sahip olduğunu biliyoruz ve e, İzmir Katolik Başepiskoposluğu'yla da ilişkilerin çok iyi olduğunu bilmekteyiz. E, bu kurum için Ocak ve Şubat bin dokuz yüz tarihlerinde bu on yapıyı içeren e, bir çizimler e, yap, gerçekleştirmiş. Bu, bunlar arasında e, Fransız Hastanesi, Saint Antoine Hastanesi, Jean Ga-, Göztepe'deki Jean Gabriel Evi gibi yapılar var. O zamanki e, Katolik dünyasını, İzmir ve çevresindeki Katolik dünyasını ilgilendiren e, yapıların birer çizimini yapmış ve tarihe bir not düşmüş. İmzası da var hepsinde, tarihte bulunmakta, kara kalem tekniğinde.
Şimdi biraz İzmir Saat Kulesi'nden bahsedelim hocam. İzmir Saat Kulesi e, bir Türk mimarisinden, yani Türk motiflerinden esinlenerek yapılmış bir, e, kule midir? E, Raymond Péré bu dizaynı oluştururken hangi akımlardan etkilendi?
Raymond Péré'nin aktif o mimarlık yaptığı çağda e, yeniden canlandırmacı akımlar e, mevcut idi. Avrupa'da çok yaygındı. E, bunların arasında oryantalizm de var. Kökeni Kuzey Afrika e, mimarisi olan e, cephede hiç boşluk bırakmamacasına e, figür içermeyen süslemelerin olduğu bir mimari tarzı. E, atnalı kemerlerle belirginleşmiş ki Saat Kulesi'nde de bunları görüyoruz. Yani Raymond Péré oryantalist üslubu e, Avrupa'dan İzmir Saat Kulesi'ne aktarmış. Bu ilginç bir nokta da var. E, son zamanlarda yapılan araştırmalarda e, Saat Kulesi'nin tam karşısında bin dokuz yüz ellili yıllara kadar e, ayakta kalmış İzmir'in sembollerinden biri olan bir de Sarı Kışla var. Sarı Kışla'nın bir de Subay Mahfeli var. E, Sarı Kışla'nın bütününden farklı bir stilde. O da oryantalist stilde. E, bu yapının da e, yine Raymond Péré'nin elinden çıkma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyoruz. Çünkü e, oryantalist stilde İzmir'de e, birçok tasarımı olduğu e, sonucuna varıyoruz yaptığımız araştırmalarda. E, bunun haricinde bir de son e, e, yayınlara göre İzmir'de Müze-i Hümayun'un, yani günümüzde İstanbul Arkeoloji Müzesi olarak hizmet veren Osmanlı İmparatorluk Müzesi'nin bir şubesinin açılması düşünülmüş bin dokuz yüzlerin başlarında ve, e, bunun için bir yarışma açılmış. Raymond Péré iki tasarımıyla, iki oryantalist stilde, e, tasarımıyla, çizimiyle katılmış bu yarışmaya ve, e, Raymond Péré'nin tasarımlarından birisi bunu kazanmış fakat hayata geçirilememiş. Yani İzmir'de oryantalist stilde bir de, e, İmparatorluk Müzesi'ne sahip olacaktık. Bu da maalesef günümüze ulaşamamış.
Hocam, Raymond Péré ile alakalı şimdiye kadar değindiğimiz konuların dışında neler söylemek istersiniz? Başka neler var Raymond Péré'den İzmir'e kalmış?
Ben bir sanat tarihçisi olarak şunu söylemek istiyorum. Raymond Péré çok yönlü bir insan. E, Rönesans dersleri de veren bir sanat tarihçisi olarak Rönesans insanı kavramı vardır. Her şeye aklı yeten, her şeye gücü yeten, her şeyden anlayan, e, bu kadar çeşitli işleri arasında ki Osmanlı Arşivinde bulduğumuz belgelerde Adana'da su kanalları yaptığını da biliyoruz. E, mühendislik yönü de var. Köprü yapma, e, su kanalları yapma, e, çeşitli, e, çizimler yapma, resim yeteneği de var. E, hatta Saint Polikarp Kilisesi'nin, e, içerisinde restorasyonu sürerken aynı zamanda tavan freskleri de, e, Raymond Péré'ye ait. Bu kadar çok yönlü, e, bir, e, mimarın ben, e, mimar demek yerine bir sanatçı demek daha doğru olur diye düşünüyorum. Şehrimiz için çok önemli. Hatta buradan, e, bunu da dile getirelim. Aslında kentin bir sokağına, bir meydanına, e, isminin verilmesi yıllardır bu gündemdeydi ama bir türlü gerçekleşmedi. Belki bu röportajımız vasıtasıyla buna da bir ön ayak olmuş olabiliriz diye düşünüyorum.
Hocam, Raymond Péré hakkında verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İleriki programlarda tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.